Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün kar videosu çekiyoruz. Kar oynayacağız bugün, evet. Kardan toplar yapacağız ve atacağız.
aynen yerler çok olmuş. Yoksa bana mı öyle geliyor? Heyecan.
Bana atmayın. <laughs> Kendinize atın.
Arkadaşlar kameraya kar topu atayım. Gelin benimle.
Anam elim dondu.
Şimdi sen gelirsen.
Elim dondu, bir elime şey giyinmedim. Çünkü parmağım yara.
Evet. Hayır, telefon atmayın.
Ne telefonu, kamera kamera.
Arkadaşlar videoda dikkat edin. Oo, kaydırak. Aa, bizim arsadaki kardan adam erimiş mi?
Evet.
Erimiştir.
Birisi kardan adam yapmış.
Ge Aynen.
Birbirinize kardan adam yap.
Hadi gelin. Gelin biz e, kardan adamımıza bakalım.
Baba bakalım mı?
Bakalım. Hadi kardan adamıza bakalım.
Hadi gel bakalım. Arkadaşlar biz dün kardan adam yapmıştık. Burada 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 gözleri, burada dudakları.
Şimdi gidip ona bakıyoruz.
Evet.
Bu arada burası İstanbul. İstanbul'da dün çok kar yağmıştı. Bugün erimiş biraz. Az kalmış.
Kameraya atmayın kar.
<laughs>
Yine başlattık arkadaşlar. Evet, şu an yürüyoruz.
Arkadaşlar Zeynep arkadaşımız geldi.
Yürüyoruz.
Evet. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oh, oh. Durdurduk. Yine başladık. Üç kere durdurduk. Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz. Zeynep!
Koşuyoruz.
Evet arkadaşlar kaçıyoruz. Ama ben çocuk olduğum için koşamıyorum. Arkadaşlar kardan adamımız düşmüş.
Oh, buraya nasıl çıkacağım?
Aa, buradaki karlar güzel. Gelin. Buradaki arkadaki karlar yumuşak. Bakın karlar. Bak burada yumuşak.
Dikkat edin, köpek geliyor. Korkma korkma, bir şey yapmaz. Dur oğlum, dur.
Yapmayacak.
Ya kamera başladı.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kardan adamımızın hali böyle. Kardan adamımız yere çakılmış. Evet, kanalımıza abone olup like, like atmayı unutmayın.
Aa baba.
Görüşürüz.